Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Biraz geciktim sanırım.
<laughs> Hiç sıkıntı değil. Biz de o arada toparlanmış olduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim siz.
Çok teşekkür ediyorum. Kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve bugün bu vakitte dinleyemeyenler için müsaadeniz olursa yeni kayıt altına almak YouTube hesabımda ve Instagram'da paylaşmak isterim.
Tabii ki. Nasıl arzu ederseniz yayın sizin.
Teşekkür ediyorum. Bugün çok da uzatmadan sözü size bırakayım. İnsan şiirle mümkündür ne demek?
Evet. Bir başlık istedik aslında. O yüzden olsun istedim. Yani çok da bir anlamı yok diye şaka yapıyorum. Öyle bir şey değil. Ya bugün sanki hani İstanbul'un bütün trafiği bugüne sıkışmış ve ben böyle bir trafik içerisinde yani yaklaşık 5 saatimi zannediyorum trafikte harcamak zorunda kaldım. Birçok şeyi de sorguladım bununla alakalı. Yani hatta Yusuf diye bir arkadaşımla beraber yolculuk yaparken dedim ki eğer bir bilim insanı olmayacaksak, bunu genel düşünüyorum. Tabii o anki trafiğin vermiş olduğu sıkıntıyla bunu sesimi alabiliyor musunuz bu arada?
Gayet iyi.
Evet. Bir saniye, çok özür diliyorum. Affedersin, kontrol ettim. Eğer bir bilim insanı olmayacaksak, eğer bir cumhurbaşkanı olmayacaksak, eğer bir bakan olmayacaksak, yani bir anda aslında birçok kitleyi ilgilendiren bir meslek erbabı olmayacaksak, mesela Yusuf sen nerelisin dedim, Bingöllüyüm dedi. Ne işin var dedim senin İstanbul'da? Yani ya da ben Mardinliyim, benim ne işim var İstanbul'da diye yaklaşık bir 15 dakikalık süre içerisinde bunu bir sorgular halde buldum kendimi bununla alakalı. Böyle bir trafikten çıktık. Sonra o insan şiirle mümkündür. Aslında biraz öncesinde algımda olan bir cümle değildi. Daha doğrusu cümle olarak algımda olmamasına karşın içerik olarak da aslında hissettiğim bir şey değildi benim. İnsanların büyüdükleri anlar vardır diye düşünüyorum ben. Yani bu yaşla ilgili bir şey değil. 30'una, 35'ine, 40'ına, 50'sine gelmekle ilgili değil. Kimi zaman 60'ında da bu büyümeyi yakalayamayabiliyor insan. Kimi zaman 10'unda da yakalayabiliyor insan. Aslında hayatın kendisine sunmuş olduğu çipi açmasıyla ilgili bir şey. Yani farkına varmakla ilgili bir şey. Yani aslında görebiliyor olmasıyla ilgili bir durum. Zannediyorum benim o mesela işte TRT FM'de yapmış olduğum yayınlarda da onun sloganı, onun omurgası bende insan şiirle mümkündür cümlesidir. Bunu aslında biraz şundan dolayı kullandım. Kendi hayatımıza ilişkin Yaşamış olduklarımızın tamamını anlat deseler anlatamayabiliyoruz. Ya da işte ben 42 yaşındayım. Hadi mesleki bir şeyden dolayı çok konuşabiliyor olabilirim ama hadi bakalım hayatını anlat dediklerinde 42 dakika anlatabilecek bir cümlelerim olmayabiliyor bununla alakalı. İşte insan şiirle mümkündür. Biraz şununla alakalı. Bir gün birinin yazmış olduğu bir satıra bakarsınız, bir cümleye bakarsınız. Böyle mi? İyi mi? Bir cümleye, bir satıra bakarsınız. Bir satırda sizin bütün duygularınızı o satıra sığdırmıştır. Ve sizde o büyüme belki biraz daha geniş yelpazede bir şey ama farkına varabilme hadisesi o şiirde, o cümleyle ortaya çıkar. Orada farkına varırsınız. Kendinizi park ettiğiniz yerden kendinizi fark ettiğiniz yere geçersiniz. Aslında evet buymuş dersiniz. Hadi canım dersiniz ya da dilde kullandığınız şaşırma ifadesi neyse çok geniş bir yelpazede onu kullanırsınız. Benim için insan şiirle mümkündür. Aslında tamamen okuyucularımın naçizane belki benim kitaplarımda hissettikleri ya da benim başka yazarların, kıymetli yazarların duygusunda kendimi hissettiğim duyguyla ortaya çıktı. Orada dedim evet insan şiirle mümkündür. Bunun altyapısında biraz da şöyle bir şey var. İnsan çok önemli bir varlık ve bunu mümkün kılacak bir şeye ihtiyaç var. Mesela insan teknolojiyle mümkün değildir. İnsan tıbben de mümkün değildir. Ama insan şiirle mümkündür. Yani o duygu yoğunluğunu anlatabilecek bir cümleye ihtiyaç vardı. Bu nedenle insan şiirle mümkündür diye iddia ettim. Öyle de inanıyorum aslında.
Peki böyle bir insanoğlu olarak bir sanki arayışımız var ve uzunca zamandır, hatta insanlık tarihi boyunca belki de böyleydi. İnsanoğlunun arayışı neyedir? İnsan neyi arıyor?
Evet. Çok yakın bir tarihte Büyük Puntolarla bir televizyon programında, bir tartışma programında da insan neyi arar diye yazmış oldukları bir cümle vardı. İnsan neyi arar? Aslında bu söylediklerimin tamamı aslında Mehmet Ercan olarak beni ilgilendiren şeyler. Yani en nihayetinde insanın aradığı cevap kendisine yeterli olan cevaptır. Yani benim bulduğum cevap sizin herhangi bir işinize yaramayabilir ama beni kurtarıyorsa benim için tamamdır. Hani ben tamamım deriz ya. Benim için tamamdır. O yüzden her insanın belki arayışı bu konuda farklıdır. Aslında insan neyi arar cümlesinin öncesinde şöyle bir şey var. Bence zaten insan aramaya yönlendirilmiş bir varlıktır. Yani insan olmasının nedeni zaten bulması istenildiği için insan olarak, insan denilen varlık olarak yaratılmış olduğuna inanıyorum. Yani aramayacak olsan, araman gerekmiyor olsa, bulmanın çok kıymetli olduğunu düşünmesek zaten arayışın bir anlamı kalmıyor, İnsan olmanın bir anlamı kalmıyor, varlık olarak insanın bir önemi kalmıyor aslında orada. Bu benim, şimdi naçizane 5 kitap var. Biri şiir, üçü deneme, biri roman.
Benim insan güzeli neden arar omurgasıyla, sözüyle, sorusuyla yola çıktığım ve aslında tamamen benim hikayem, yani benim sorum olan kendime, Mehmet Ercan olarak kendime sorduğum, bundan dolayı sancılarımın olduğu, bundan sancılandığı, şuurumun buna aktığı, kalbimin buna aktığı, iddia ettiğim şey şu: insan hayatı boyunca doğru cevabı aramaz. İnsan doğru soruyu arar. Eğer çünkü cevaplar değişebilir ama sorunun değişebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir kriz anında herkesin sorduğu ortak nokta şudur. Şimdi ne olacak? Şimdi ne yapacağız? Yani doğru soruyu bulmaktır esas olan. Bundan sonra ne yapacağız? O nedenle benim kendi hayatımdan yola çıkarak insan güzeli neden arar sorusuna bulmuş olduğum cevap ve katılmış olduğum bir takım imzalarda, bir takım söyleşilerde insanların bana işte el kaldırıp peki hocam insan güzeli neden arar diye sorduklarında cevap vermiyor olmamın nedeni de bundandır. Çünkü ben bu soruya şahıs olarak ihtiyaç duydum. Yani kendimce dibe vurdum. Kendimce çok hızlı koşarken şeffaf bir duvara çarptım. Ve sırt üstü yere düşmem neticesinde gökyüzünü fark edebildim. Yani ben o soruya ihtiyaç duyduğum için zaten insan güzeli neden ararı soru olarak kullanıp bunun cevabını yazmaya çalıştım. O nedenle hiçbir söyleşide o kitap çıkmadan önce insan güzeli neden arar sorusuna cevap vermedim kendimce. Kitap çıktıktan sonra da insan güzeli neden arar sorusuna kitabı alın orada okuyun demedim. Yani bunu söylemek biraz etik gelmezdi bana. Kitabımda yazdım arkadaşlar, lütfen kitabı alın diyemeyeceğimden dolayı ucundan kıyısından anlatmaya çalıştım. Çünkü ihtiyacı olmayan insana bu onun ihtiyacı olabilir diye avuçlarına bıraktığınız her şey ziyan olur. Zayi eder. İhtiyacı yok çünkü böyle bir şeye. Çok uzun yıllar önce bir reklam vardı. Ucuzluktan kamyon tekeri aldım. Adam da ama hayatım bizim arabamız bile yok. Kamyon tekeri ne yapacağız? Bu cevap biraz o kamyon tekeri gibiydi. İhtiyacı olmayana insan güzeli neden ararı anlatmak çok zor. Bununla alakalı. Ama şöyle anlatabilirim. Tamamen kendi inanışımdan yola çıkarak söylüyorum. Bugün işte arkadaşımla yolculuk yaparken dinlediğimiz şiirlerimden birinde biraz da insan ol diye dünyaya gönderilmiş olan bir varlığı anlatmaya çalıştım. Kendimi sobeledim diye bir şiirim vardı. Nerede bana biraz da insan ol diyen sesin sahibi? Yani benim anlatmaya çalıştığım şuydu. Aslında ben henüz adım konmadan, henüz cinsiyetim belli olmadan, henüz ete kemiğe bürünmeden, henüz balçık çamuruyla haşir neşir olmadan aslında ben bir şeydim. Ve sonrasında bana yaratıcı, kudret, Allah dedi ki şimdi biraz da insan ol dedi ve ben dünya sahnesine gönderildim. Bakın, dünya sahnesine gönderilmek.
Kendi tercihiyle gelmemek, gönderilmek aynı zamanda bir sürgünü anlatır. Ben gönderildim. Kendi tercihimle gelmedim buraya. Ne diye gönderildim? Biraz da insan ol diye gönderildim. O zaman benim buraya gönderilmiş olmamın, insan olarak yeryüzüne gelmiş olmamın, bu kıymetin bana verilmiş olmasının bir anlamı olmalı. Bir nedeni olmalı. Çünkü hiçbirimizin hayata faturalarımızı ödemek, biraz daha geniş evlerde yaşamak, biraz daha iyi eşyalara sahip olmak, daha lüks otomobillere binmek, üzerime diye tabir ettiğimiz tapu ya da ruhsatlarımızın olması gerektiği için gönderildiğimize inanmıyorum. Eğer öyle olsaydı bu saymış olduğum imkanların en çoğuna sahip olan en mutlu insan haline gelirdi ve arayışını tamamlardı. Ama bu kadar çaba sarf ettiğip edindiğimiz bu eşyanın bir gün ardımızda bırakıp gitme zorunluluğu da olayın ne kadar saçma olduğunu ortaya koyuyor. Bunları araç olmaktan çıkarıp amaç haline getirdiğimiz zaman en neticesinde ulaştığımız yer sadece buhran, sadece mutsuzluk. İnsanın arayışını tarif ederken ben büyüklerimizden öğrendiğim, yani 3 Haziran 1996 yılında çok hayatımın dönüm noktasına haline gelebilecek olan tokadı yediğim gün diyelim ben ona. 3 Haziran 1996'da bana verilen bu cevapla beraber hayatım değişti. Neredeyse bütün soruların cevabını bulmuş halde buldum kendimi. Olayı tamamladım diye söylemiyorum. Kendimi bilmek adı altında söylemiyorum. Kendimi bir yere konumlandırmak adı altında söylemiyorum. İhtiyacım olan bir sancının sorusunun cevabı bana verildiği zaman insan güzeli neden arar diye inanç boyutunda yola çıktığımda şuydu karşıma çıkan. Biraz da insan ol diye beni gönderen kudret Allah ve beni buraya yollama nedeni var. Peki ben yeryüzünde neyi arıyorum? Doğar doğmaz anne karnımdan dünyaya geldiğim an itibariyle ağlıyor olmamın nedenini bilim insanları ciğerlerimizde yer alan karbondioksit ve dışarıdaki oksijenin bir anda birbirine ciğerlere baskı yapması ya da tam tersi. Bu baskıdan dolayı aslında insanın ağlayarak dünyaya geldiğini bilim olarak böyle açıklarken mutasavvıflar şöyle açıkladılar. Dediler ki insan, inanan için geçerli bu, öyle güzel bir yerden geldi ki dünyaya gelip gözlerini açtığı an itibariyle bedenin yaşı var ama ruhun yok. Ruh ben nereye geldim feryadını bastı orada aslında. Çünkü iki eşya arasında güzel farkı olan ilkini gösterip size, onu sizden geri alıp diğerini gösterdiğimde hangisi daha güzel sorusuna bir kıyasla beraber cevap verebiliyorsunuz. Buna cevap verebiliyor olmanızın nedeni iki eşya, iki meta arasında bir kıyas yapabiliyor olmanız.
Peki insanın güzele merakı nereden kaynaklanıyor? Yani bir insan, şimdi bunun sonu da yok güzel adı altında. Kokunun, simanın, manzaranın, hissiyatın. İnsan güzeli nerede gördü ki? Güzele meyli var, güzele merakı var ve arayışı neden var? Bunu düşündüğümüz zaman benim bulduğum ve bana yeten cevap çıkıyor ortaya. Çünkü ben henüz ete kemiğe büründürülmeden önce adım ve cinsiyetim konmadığındaki ruh halimle Bezmi Elest denilen bir alemde, dünyadan hemen önce, o Bezmi Elest denilen bir alemde dünyaya gelmiş, dünyadan göçmüş ve henüz dünyaya gelmemiş olan bütün ruhların bir arada olduğu alemde bizleri Yaradan'ın ilk hitap olarak Elestu bu Rabbukum sözü, yani ben Rabbiniz değil miyim diye bize bu hitapta ve bu soruda bulunmasından hemen sonra bizim gözle görüyor olmamızdan dolayı o ruh aleminde Bezmi Elest'te kalu bela, hani yaşı büyük olanların bir sözü vardır. Nereden tanışırsınız diye sorduğumuzda kalu bela'dan beri derler. Kalu bela. Elestu bu Rabbukum diye bize soran Allah'a kalu bela, ben Rabbiniz değil miyim? Evet, sen Rabbimizsin diye söz verdikten sonra bize ikinci hitap şu. O halde sırası geleni dünyaya bırakıyorum. Verdiğiniz sözü tutun. Ben Rabbinizim. Şimdi o kadar güzel bir yerden geldik ki hani sevdiğinin gözlerine bakıp ben o kirpiklerin rastgele sıralanmış olabileceğine inanmıyorum diyen sevgilinin aşık ve maşuk hikayesinde sevgiliyi yaratan, sevgili bu kadar güzelse onu yaratan kim bilir ne kadar güzeldir. Buradan yola çıktığımızda o kalubela sözüyle birlikte biz dünyada o en güzeli hatırlama çabasına düşeriz. Bütün arayışımız budur. Yıllar önce bir gazetenin reklamında dikkatimi çeken şöyle bir şey vardı. Gazete ismi var. Özgürlüğün ne olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Sadece özgürlük açısından. Futbol sahasında, tribünlerde kendini kaybetmişçesine tezahürat yapan binlerce insanı gösterip işte bazen dilediğince bağırmaktır özgürlük. Hemen peşine gelen diğer karede, reklamda bir kulüpte kendini kaybetmişçesine, bunu güzel anlamda söylüyorum, haz alarak dans eden bir insanı gösterip bazen kendini kaybetmektir özgürlük deyip hemen peşine bir semazeni koyup bazen de kendini bulmaktır özgürlük cümlesi bana bunu hatırlatıyor. Neymiş? Kendini bulmakmış. Kendini bilmekmiş. Bizi burada karşılayan cümle Rabbini bilen nefsini bilir. Kendini bilir. İnsanın arayışının bu olduğuna inanıyorum. Bunun aksinin iddia edilmesi benim işime yaramıyor. Çünkü ben 3 Haziran 96 yani 16-17 yaşlarında 3 ay bir günlük bir susma ama fiziki anlamda da bir susma neticesinde bu sorunun dibine düştüğümde, bu cevabı aldığımda hayatım bundan dolayı değişti. O günden sonra Biraz da şu noktaya gelebildim açıkçası. Beni şükür heder edecek kadar yere vurmayacak, yere vurabilecek ya da ayaklarımı yerden kesebilecek kadar, kendimi kaybedecek kadar mutlu edebilecek herhangi bir hadiseyle karşılaşmamak. Yani bir dengeyi yakalayabilmek. İnsan güzeli neden ararın bende cevabı buydu. Bu da bana yetti. Ümit ediyorum ki duyanlara da yeter bir hal alır.
İnşallah, inşallah. Peki Mehmet Bey, 5 tane eseriniz var ve merak ediyor insan.
Çok uzattım.
İlham kaynaklarınız neler?
İlhamla ilgili aslında yine kitaplarda yazan mevzu da budur. İlhamı dolaştıran varlığın Cebrail olduğu söylenir. Çünkü onun bir ötesi ayettir zaten. O da Efendimizle beraber son bulmuş, kapanmış olan bir kapıdır. Ama ilhamı dolaştıran Cebrail olduğu söylenir. Ya da edebi dilde böyle kullanılır. Geçtiğimiz günlerde Serdar Ortaç'ın bir röportajını izlerken o ilhamla alakalı şu cümleyi kullandı. O ilham beni niye seçti bilmiyorum dedi yani. Ben tornacılık yapan bir adamdım. Beni niye seçti bu ilham? Demek ki bunları yazmam gerekiyormuş gibi. O nedenle benim için bunun mekansal bir şeyi yok. Ama mesela insanı anlatırken benim anlattığım adı sanı olan bir insan değil. Ben insan denilen varlığı tanıdığım kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Ya da bir aşkı anlatırken bu benim özelimle alakalı bir durum değil. Ben aşkın o vücuda gelmemiş olan haliyle ilgili olanı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu konuda da bize şu çok geliyordu. Evet hocam doğru söylüyorsunuz. İlahi aşkadır değil mi asıl aşk? Yok öyle bir şey değil. Yani ben, sen, o, bir diğeri falan ilahi aşka gark olup ona hemhal olup kendimizi onda kaybedebilecek varlıklar değiliz. Bizler eksik varlıklarız. Ve tamamlanmak üzere dünyaya yollamış olan varlıklarız. Evet beşeri aşktır esas olan. Bununla ilgili bir problem yok. Ama işte bir mekan gözetmek, bir yer gözetmek bunlarla ilgili bir şey değil. Sadece insan denilen varlık ilgi alanım olduğundan dolayı biraz da dili sonradan öğrenmiş olmak. Ana dilim Kürtçe benim. Türkçe'ye hakim olabilmek maksadıyla daha dikkatli oluyor olmaktan kaynaklı cümlelerin bana farklı anlamları geliyor. Biraz daha farklı tebessüm edebiliyorlar bana. Ve eğer beğeniliyorsa beğenenler için söylüyorum. Anlattıklarım bu aslında. O yüzden ilham kaynağına inanın onu bilmiyorum. Yani bunda bir kudret eli var. Bir başkasına şarkı söyletiyor. Bir başkası çok güzel susar. Suskunluğuyla bir şey anlatır. O da başka bir haldir. Hal dilidir. Alfabeye gerek yoktur orada. O nedenle çok da bildiğim bir şey değil. İlhamı nereden aldığımız.
Bir ufak bir bağlantınızda donma oldu zannediyorum.
Evet. Nerede kaldığımı hatırlasam ya da sizde nerede dondu oradan devam edebilirim.
Beni duyabiliyor musunuz?
Şimdi daha iyi olmalı.
Alabiliyor musunuz sesimi?
Duyabiliyor musunuz beni?
Ben duyuyorum, siz.
Evet, şu an alıyorum. Duyuyorum, sesinizi duyuyorum. Görüntünüz biraz donuk. Peki Mehmet Bey, bizimle bir şiir paylaşmak isteseniz hangi şiirinizi paylaşırsınız?
Çok affedersiniz. Hücresel veriden mi? Hücresel verideyim. Geçtim. Geçtim. Şöyle sesimi alabiliyorsunuz.
Evet.
Görüntümde bir donma var mı şu an?
Görüntüde biraz hafif bir donma var ama birazdan düzelir diye düşünüyorum.
Anladım. Canıma Susuyorum şiir kitabımın en arkasında yazmış olduğum belki bir gün duygusuyla, belki bir an duygusuyla, hadi bakalım duygusuyla yazmış olduğum aslında bir paragraf var. Başka bir şiirimin sonudur.
Hı hı.
O şiir uzun olduğu için sadece burasını paylaşayım isterim sizlerle.
Hı hı.
Bakarsın atar tepemin tası, bir telefon açarım sana. Bırak tası tarağa gidiyoruz derim. Ne mesaisi kalır saatlerin ne de başı sonu haftanın. Eni sonu ölümlüyüz der, bize ayrılan süreyi yaşarız dolu dolu. Gün biter, gün gelir, mahşerde dikiliriz. Hesaplar benden derim ve sığınırız rahmete. Pek bir sermayemiz olmaz da kulluktan yana, halimiz Allah'ın kanaat notuna kalır. Bir de bakmışsın ki emir buyurulmuş ikimize, tutuşun el ele, hadi cennete diye. Nedeni sen olursun, neden olmasın?
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sağ olun. Bir kopukluk var mı şu anda sizin görüntüyle benim görüntü arasında?
Sizin görüntünüzde ufak bir donukluk var ama sesiniz gayet iyi.
Peki bunu yayını kapatıp tekrar açmamız sizin o kaydınızı etkiler mi?
Olur. Yo, etkilemez ama ben bir soru daha sorarak ortalama yarım saat yapıyorum yayını. Eğer sizin için sıkıntı değilse kapatayım.
Aa, sorun yok, tamam. Yok yok, sorun yok. Sizin görüntü ve ses geliyor sesi.
Devam edelim.
Lütfen.
Güzel, güzel. Peki son soru olarak çok da bu saatte yormak da istemiyorum. Sizi böyle tadında olsun istiyorum.
Estağfurullah.
Mehmet Ercan yaşamındaki stres kaynakları ile nasıl başa çıkıyor?
Onlarla yaşıyorum. Güzeller. Yani herhangi bir şey yok. <laughs> Herhangi bir sıkıntım yok onunla alakalı. Yani işin şakası tabii.
Nerede izlediğimi hatırlamıyorum. Kitap okumayla alakalı uzun zamandır da gerçi yapmadığım bir şey ama yeni insanlarla tanışmak anlamına geldiğinde boş vakitlerde kitap okunmaz. Kitap okumak bir ihtiyaçtır bununla alakalı. Ama ben bu stresiyle, işin psikolojisiyle, işin depresyonuyla, işin zorluğuyla şöyle başa çıkabileceğine inanıyorum. Gözümüzü dışımıza kapatıp içimize açmakla ilgili bir durum söz konusu. İçimize açmak zorundayız gözümüzü. Çünkü bildiğimiz kadar zannediyoruz dünyayı ya da alemi. Oysa kendi yolculuğumuza, içsel anlamda kendi yolculuğumuza, kendimizi keşfetme yolculuğuna çıktığımızda bu konudaki içsel yolculuk, gözlerimizi kapatıyor olmak bizi çok daha güzel noktalara getirir. Çok hissiyatla yapmış olduğumuz, sevdiğimiz bir insanı öperken gözlerimizi kapatıyor olmamız da bundandır. İçsel bir hissiyattır. Çocuğunuzu öperken gözünüzü kapatıyor olmanız bundandır. Birine sarılıyorken gözümüzü kapatıyor olmamız bundandır. İçsel bir duygudur. Ben biraz bununla baş etmeye çalışıyorum. Bununla başa çıkabiliyorum. Bir de insanların inancı ne olursa olsun o inancın kendilerine sunmuş olduğu bir ibadet vardır. Ve bu ibadet hayatının bizim hayatımızda stres dediğimiz, öfke dediğimiz, depresyon dediğimiz ne diyorsak onları çok büyük oranlarda giderebileceğine inanıyorum. Çok büyük oranlarda, yani %100 olduğuna inanmıyorum. Çünkü insanız, bir yerde eksik kalmak zorundayız. Sıkıntılarımız olmak zorunda. Dert adamı demler. Demir tavında dövülür. Bu nedenle hani hayata karşı ustalaşmak istiyorsan derdine çıraklık edeceksin diye yazıyor olmam bundandır. Derdimizi sevebilmek, buna çıraklık edebilmek. Çünkü hani demiri tavında döverler, demek ki oradaki demirden iyi bir çelik çıkacak diye. Der ya hani halıyı sirkeleyenin derdi halıyı dövmek değil, tozunu sirkelemektir. Hayatta bizi bazen hırpalar ama içsel iç dünyamıza dönebilmek bu konuda o sinirle, stresle baş edebileceğimiz anlamına da gelir. Açıkçası denemeye çalıştığım yöntem de herkesin kendi inancınca bunu yapmasını tavsiye ederim. İbadet hayatı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok fazla not aldım. Eminim ki dinleyen ve dinleyecek olanlar da güzel izler bırakmak nasip olacak. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim ama benden dolayı çok fırsat kalmadı diye tahmin ediyorum. Uzattım, sizden olur kusura bakmayın.
<laughs>
Şimdi geliyor mu sesim?
Yok, gayet iyiydi, gayet güzeldi. Umuyorum daha böyle farklı bir zamanda tekrar farklı bir mecrada yayın yapma şansımız olur.
Kıymet kattınız. Davetiniz için de çok teşekkür ederim. Ümit ediyorum ki ihtiyacı olana gitmiştir derler ya, bir cümle de olsa bir başkasının gönül dünyasında bir şey uyandırması, bir adım atabilmesine neden olmak, tamamını çözemeyiz ama bir adım atmasına neden olmak, insanın insana şifa olduğuna, insanın insanın yurdu olduğuna ilişkin bir cümle kazanmış olması benim açımdan da görevimi yerine getirdiğim anlamına gelir. Bu imkanı sunduğunuz için de, ki zannediyorum bu 100. programınızı sizin.
100. program diye niyetlendik ama bir konuşmacımız rahatsızlandı. 99. yayın oldu bu.
Tamam, böyle hatırlanır.
Umuyorum. <laughs> Evet. Ama biz 100. yayın diye niyetlendik ve 100. yayın olarak anmak istiyorum. İyi ki katıldınız.
Sağ olun. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler, iyi akşamlar. Allah'a emanetsiniz.
Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Sağ olun hocam.